Bulgaristan'ın Sunny Beach tatil beldesindeyiz. Slanchev Breg. Sunny Beach'in özel bir yeri var, Sveti Vlas diye. Oradayız. Buradan size bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Bulgaristan oturumları şu anda çok revaçta. Çünkü Bulgaristan Schengen bölgesine dahil oldu ve oturumlar Schengen bölgesinde. Ancak oturum almak istediğiniz zaman mutlaka Bulgaristan'da kayıt edeceğiniz bir adresiniz olmalı. Bu adresiniz kiralama ya da satın alma yoluyla yapabilirsiniz. Satın almalarda çok ufak bir yatırımla bir mülk satın alabilirsiniz ve bu mülkünüz ve Avrupa Birliği'nde bir tapunuz olabilir. O nedenle Sunny Beach bunlar için iyi bir yöntem, iyi bir yer. Bu arada birileri geçti, benim dikkatim dağıldı arkadaşlar. <laughs> Devam ediyorum. Sunny Beach iyi bir destinasyon çünkü çok turistik bir yer. Çok turistik bir yer olduğu için ufak yatırımlarla buradan bir tapu alıp Avrupa Birliği'nde bir tapunuz olabilir ve bunu oturumla birleştirebilirsiniz. Çok da rahat edersiniz. Size önerimiz. Ayrıntılar için aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Gezip görmek için çok güzel, çok en güzel bir yer. Komşumuz ve İstanbul'dan 4 saatte geliyoruz. Onu da söyleyeyim. Gayet de kısa yolculuk mesafeleriyle gelip görebilirsiniz. En azından sizin için değişik bir destinasyon olur. Mülk satın almak isterseniz de ve diğer ayrıntılar için biliyorsunuz her zaman bize başvurabilirsiniz. Buradan herkese selamlar. Çok teşekkür ediyorum. Süper teşekkürler. <laughs>